Hepinize merhaba. Kanalıma ve yeni bir çizgi roman alışverişi videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Sahaf, e, Jetbank Collectibles ve e, Maestro Card alışverişlerimi göstereceğim sizlere. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Videoyu paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman hadi videoya geçelim. Evet, isterseniz e, alışverişimi göstermeye başlayayım. Önce Maestro Card'la şu Jetbank alışverişimi bir kenara alayım. Şu an e, alış sırama göre gösteriyorum size. Evet, sahafa gittim. Bakayım ne var ne yok. Gittim ve çok mutlu ayrıldım. Neden? Şöyle aldıklarımı göstereyim size. Şöyle bunu çıkarayım. Şu şekilde. Evet, ilk olarak çiv aldım. yirmi yedi liraya. Normalde e, sitelerde daha ucuz ama ben görmüşken alayım dedim. Yani alayım dedim. Ama asıl bunun için gitmedim sahafa tabii ki. Umbrella Academy Cilt iki. Bunu gördüm ve hemen almalıyım dedim. Çünkü bir sürü neden vardı. Bir, öncelikle baskısı bitmişti. İki, baskısı bitmişti. Artı çok pahalıydı. Şu an nadir kitapta yüz seksen lira bu çizgi roman. Ondan sonracığıma ben gerçekten Umbrella Akademi'yi çok seviyorum. Dizisini izledim. otuz bir Temmuz'da ikinci sezonu gelecek. Yani çok sevdiğim bir dizi. Çizgi roman uyarlaması olduğunu da biliyordum zaten. Almayı da düşünüyordum ama baskısı olmadığı için alamıyordum. Şimdi ikinci sezonu gelecek. İkinci cilt. Yani birbirlerinden mi uyarlanılmış bilmiyorum cilt olarak. Ama yine de almak istedim. Yani yirmi yedi liraya aldım. Ama nadir kitapta şu an yüz seksen lira ve normal sitelerde de asla bulamıyorsunuz. İyice araştırdım ben, yani yok yani. Yok. Evet, ondan sonra gittim. Storylerde falan gördüm. Son on adet kaldı. İşte indirime bitecek, ücretsiz kargo gidecek falan. O yüzden e, almayı da düşünüyordum. Maestro Card Games aldım. Bu şekilde. Böyle bir bezle geliyor. E, bunu şöyle diyeyim. Cumartesi veya pazar vermiş olmam lazım. Benim elime çarşamba günü ulaştı. Ama kargo da biraz geç getirdi aslında. Pazartesi kargoya verildi. Çarşamba getirildi. Aslında geç değildi. Evet, geç değildi. Yani normal sürede. Sadece araya pazar girince öyle oldu. Şöyle içeriğini göstereyim.
Çıkarmak. Evet. Burada kartlarımız var. Burada da hop. Bu ne? Tamam. Şimdi şu şekilde geliyor. Böyle bir tane oyun kılavuzu ve e, geliyor içinden. Gerçekten yani oyunu oynamanızda yardımcı oluyor ama bazı e, soru işaretleri kalıyor kafada. O yüzden e, Maestro Card Games'in Instagram adresinden onlara sorabilirsiniz. Bunda da yazıyor zaten. Şöyle daha ayrıntılı göstereyim. Bu şekilde. Kartlara gelecek olursak altmış adet kartımız var ve bu kartlar böyle Uno kartları gibi değil, böyle nasıl diyeyim, güzel kartlar yani. Gerçekten böyle kağıt değil de dışı dışı böyle jelatin gibi bir şeyle kaplanmış güzel kartlar. Gerçekten oynaması çok eğlenceli. Ben bu kartlarda kartlarla çokça oynadım. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Evet, şimdi en büyük alışverişe ge- geldi sıra. Jetbank alışveriş. Yalan söylemeyeceğim, ben bunu açtım. Niye açtım? Önce sadece bunun alışverişini çekecektim. Ondan sonra dedim bari onları da göstereyim. En baştan çekeyim videoyu. O yüzden böyle bir şey yaptım ama e, hiçbir değişiklik yapmadım yani. E, şöyle bir tane fatura geliyor. Ondan sonra şu şekilde göstereyim. Bir tane lanet ayracı geliyor. Bir tane Batman Dünyadaki Son Şövalye varyant ayracı geliyor. Bir tane daha lanet. Deadpool, Witcher, bir tane daha lanet ayracı ve Dünyadaki Son Şövalye ayracı. Ondan sonra bir adet kalem hediye ediyorlar. Gerçekten güzel, şık bir kalem. Ondan sonra e, sketch kart hediye ediyorlar. Şu şekilde göstereyim sketch kartları. Şöyle bir de siyah, dokuz beyaz, on, e, pardon dokuz beyaz, bir siyah. Şöyle şuradaki işaret şekilde böyle arkası gerçekten çok güzel. Buraya imza atıyorsunuz. Burada bunlarda da böyle sade. Evet. Ama şunu demekte fayda var. Sketch kart ve kalemler sadece blank cover aldığınızda geliyor. Onu da e, diyeyim istedim. Haberiniz olsun. Yani e, normal cilt aldığınızda bu sketch kartla kalem gelmiyor. Sadece blank cover aldığınızda geliyor. Evet. Diğer bir alışverişim Şimdi Umbrella Academy Cilt ikiyi aldım. Dedim cilt bir olmazsa olmaz. Aradım, aradım, aradım. Evet. Şu an Nadir Kitap'ta altmış beş lira. Başka hiçbir yerde yok. İyice araştırdım. Ama ben Umbrella Academy'yi J B C'den böyle çok temiz, yani daha matbaadan yeni çıkmış gibi aldım. Gerçekten hiçbir sıkıntısı yok. İyice baktım, baktım, baktım. Şurada çok minik, o kadar minik bir şey var ki yani. Acayip iyi geldi. Bir de bayağı eski bir çizgi roman benim bildiğim kadarıyla. Yani, e, sanırım Umbrella Academy Cilt iki iki bin on birde basılmıştı. Tam emin değilim. E, Umbrella Academy Cilt biri bilmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Evet, bunu da bir kenara alalım. Ve son aldığım çizgi romana da geçelim. Şöyle attım bunu. Evet. Batman Elmer Fudd Blank Cover. Bunu aldım çünkü sketch kartlara çizim yapmak istiyordum. Bir daha sketch karta da yirmi bir lira vermek istemiyordum. Bir deneyeyim dedim yani. Ee, normal sketch kartları. Hem de bir blank olur ya. Çizerim buna güzel bir şey. Instagram'a da atarım. Instagram hesabımı e, takip etmeyi unutmayın. E, içindeki kartonu da böyle arkasına koydum. Bu şekilde. Bu alışveriş bugün geldi zaten. Evet, aldıklarımı yeniden bir göstermek gerekirse. Önce Sahaf'a gittim. yirmi yedi liraya ikisi de. Umbrella Academy Cilt iki ve Çiv aldım. Ee, bunun şurasında bir şey var. Buralarında şurasında bir şey var. Onun dışında çok bir şey yok. Çiv'in de çok bir şey yok yani. Böyle. Ondan sonra gittim. Maestro kart aldım. Bu şekilde. Ondan sonra neler aldım? Ve e, bunları aldım. Bir daha bir göstereyim. Batman Elmer Fudd Blank Cover. Umbrella Academy Cilt bir. Be- Batman Elmer e, Fudd'ı şu şekilde göstereyim. on beş liraya aldım. Umbrella Academy Cilt bir yirmi beş liraya aldım. Bu arada ikisi de poşetli geldi. Bu poşetleri ben koymadım. Güzel yani. Ondan sonra bir adet kalem geldi. Daha sonra şöyle dokuz adet beyaz sketch kart.
Bir adet de siyah sketch kart geldi. Yine hatırlatıyorum, bunlar e, blank cover aldığınızda geliyor. Normal cilt aldığınızda gelmiyor. Ve ayraçlar geldi. Evet, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Eğer bu videoya on beş like gelirse yeni bir alışveriş videosu daha gelecek. Videoyu kapatmadan önce kanalıma abone olmayı, video like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Başka hangi tarz videolar gelsin, başka hangi çizgi romanların incelemesi gelsin, başka nerelerden alışveriş videoları gelsin yorumlara yazabilirsiniz. Bu videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, bay bay.